Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son verilere bakarak, Malta ve Moldova arasındaki maçın sonuçlarını tahmin ederken, Malta'nın son maçlarındaki performansı oldukça düşük görünse de, Moldova karşısında daha dengeli bir oyun sergileyebileceği düşünülüyor. Moldova'nın son maçlarına baktığımızda ise, özellikle Güney Kıbrıs ve San Marino karşısındaki galibiyetleri dikkat çekiyor, bu da onların Malta karşısında güçlü bir konumda olabileceğini gösteriyor. Fakat genel olarak baktığımızda her iki takımın da gol oranları düşük, bu da maçın düşük skorlu geçeceğinin bir göstergesi olabilir. Öte yandan Moldova'nın gol yeme oranı Malta'ya kıyasla biraz daha yüksek görünüyor. Malta'nın son maçlarındaki düşük gol oranı, Moldova'nın ise gol atma kabiliyeti göz önünde bulundurulduğunda, bu maçın sonucunu tahmin etmek oldukça zor görünüyor. Ancak genel duruma bakıldığında, Moldova'nın Malta karşısında daha iyi bir performans sergileyebileceği düşünülebilir. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta otuz iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.